Evet ya, Barolar Birliği seçimindeyiz. Şu anda canlı yayın seçim sonuçları açıklanıyor orada. Tamam. Neredesin? Evet değerli izleyiciler. Zübeyde neredesin ya? Ben seni arıyorum. Neredesin Allah aşkına, mikrofon lazım. Sen neredesin şu an? Efendim? Ha, orada mısın sen? Ben yukarıdayım. Tamam. Tamam tamam, hadi görüşürüz. Pardon. Şey nerede? Zübeyde. Alo. Aşağı katta mı indiniz yoksa aynı katta mıyız? Tamam. Erinç Sağkan'ı görsen, ha gördüm, ben de seni gördüm. Beni gördün mü? Gördün mü beni? Evet, tripod var çünkü. Aynı, o benim. Tamam, o benim, o benim. O benim. Tamam. Tamam. Tamam, geliyorum ben de. Sen mikrofonu kaldır, ben seni görmem gerek. Görüyorum ben seni. Tamam, mikrofonu kaldır sadece. Gördüm bak, ben de seni görüyorum şu anda. Tam aramızda on metre.
Buradan da mı çıkamıyorum? Ben Diyarbakır Barosu. Önceki başkan Ahmet Özçelik. Ben simayen biliyorum ama böyle hayırlı olsun. Çok güzel.
Türk neredesin? Ne yaptın? Lazım olacak belki. Alıyor da buradan nasıl alacağız? Pardon.
Başkanım, bir el sallayın, canlı yayındasınız.
Canlı yayında. Çek. Önümüzü kapatın. Çok rahat var. Ben bir sürü çektim. Çok iyi. Çok iyi. Şu mu?
on yedi oy, ben de on yedi oyla seçildim.
Bir poz.
Kaç fark var? on yedi Başkanım kaç sonuçlar? Mersin Barosu Başkanı. Öyle mi? Memnun oldum. Memnun oldum.
Merhabalar.
otuz dokuz fark var.
Tamam. Evet ya. Kanalına çok yaklaşma. Ne haber canım?
Yavuz, trend topik olmuş diyorsun, o zaman bizim canlı yayını ver o trend topik linkte. Şu anda yirmi... Hayır hayır şu anda var bak, devam ediyor. Bir baksan görürsün. Tamam hayır. Hadi ama destek de ver ama hadi. Yayında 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 ya.
Beyler nasıl biliyorsunuz?
Destek verirsek çok iyi olur. yirmi üç beşten verir misin? Erinç Başkan nerede?
Tamam.
Tamam.
Hadi gençler.
Sen tweet attıktan sonra şunu al. Ben birkaç gruba duyururum da en azından hızlıca yükselsin. Aynen sen onu yap.
Twitter'dan atayım mı bunu?
Sen atabiliyor musun? Attın mı?
Yok.
Sen tweet at, ben ondan sonra bunu halledeceğim.
Yok, pek Alef Selebi ilişkimiz çok iyi değil.
Çarpı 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 o da kaybettik abi. Mikrofonu anons geçelim mi?
Aynen öyle, aynen.
Ben birkaç kişiden demeç alabiliriz. Üç beş attın değil mi? Hemen retweet ediyorum ben. Bir dakika şunu ben bir gruba bildiri yapayım.
İleriye geçebilirsin.
Şimdi geçeceğim.
Tamam abi, dur ayarlayalım.
Geri plana geçelim.
Makbule. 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 Öne gelsin. Makbule.
Vedat Başkanım.
Semih kendini tam alacaksın diye heba etti bizi.
Var, var.
Semih Başkan kabul etmiyorum. Ben siz çekilmem kabul etmiyorum.
Hadi bak senin için bekledim.
Geldiniz.
Tamam.
Evet, böyle iyi mi?
İstersen mikrofonu takalım mı? Geri planda bir ses verelim en azından. Yeter verelim mi? İlgin var mı?
Aslında şu yürüyüşteki oturuşumuzu yapmamız lazım.
Ya bırak. Bağır, Bağır Başkanım.
Gel gel.
Bağır Başkanım hayırlı olsun.
Görmedim.
Benden habersiz mi? Benden haber.
yüz seksen bire yüz elli dokuz oyla kazandığı bilgisi var ama bunların hiçbiri net değil.
Şurada alırız ya.
Yani bir avukat
Kısa bir demeç alabiliriz istersen Erinç Başkan. Bir dakika bunu alabilirim ben. Bağlayabilirsek.
Evet.
Gökhan istersen
Takayım. Ver. Bir dakika tut. Şimdi oldu. Evet. Erinç Başkan yanına doğru gidelim. Var. Evet, Erinç Başkan'dan birazdan demeç alacağız arkadaşlar. Telefonun için demeç alacağız.
Açabilir miyiz? Ben çıkayım.
Erinç Başkanım hayırlı olsun. Gökhan Özbek.
Seçkin abinin olabilir. Seçkin abinin olabilir. Demir. Gel. Demir gel. Evet. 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 Konuşma mı bekliyorsunuz?
Evet başkanım, sizden bir konuşma bekliyoruz.
Bir sandalye aslında şey yapsak buraya. Tamam.
Ama burada da bir konuşma alabiliriz başkanım. Canlı veriyoruz şu anda.
Tabii yaparız. Şimdi e, efendim ben ben şunu ifade etmek istiyorum öncelikle. E, uzun zamandır bir mücadele veriyorduk ama bu mücadeleyi biz hiçbir zaman yalnız vermedik. Bu mücadele yola çıkış aşaması itibariyle aslında bireysellikten kurtulmuş bir mücadeleydi. Tek başımıza bir adaylık açıklaması yaparak yola çıkmadık. Çok sayıda baromuzun ortak aklıyla hareket ederek aslında bir noktaya vardık. Bundan sonraki yol haritamızı gösterirken bu yola çıkış çok önemli bir e, anlam ifade ediyor diye düşünüyorum. Çünkü birliği yönetmek için değil, birlikte yönetmek için aday olduğumuzu ifade ettik. Bugüne kadar her adımını baro başkanlarımızla beraber yol arkadaşlığımı yaptığımız delegelerimizle beraber örgütledik. Ve sonuçta üç yüz kırk sekiz delegemizin katıldığı, yani tamamının katıldığı genel kurul irademiz artık değişimden yana bir tavır koyduğunu çok net olarak ortaya koydu. Bir temel düsturumuz vardı. Bu ülkede hiçbir avukat, hiçbir baro yalnız, yurttaşlarımızın hiçbirisi de savunmasız kalmayacak diyorduk. Bundan sonra Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan tüm vatandaşlarımızın, yüz elli bin avukat, avukatımızın, stajyer avukatlarımızın göreceği duruş da tam da bu şekilde olacaktır. Ben bu vesileyle başta zamanından çok çaldığım, yıllardır çaldığım çok kıymetli oğlum olmak üzere, <laughs> evet çok kıymetli oğlum olmak üzere bu süreçte ne olursa olsun kazanıp kaybetme temelli değil, ne olursa olsun yanımda duran, bugün burada gördüğünüz Çok daha fazlası dışarılarda bekleyen, durmaksızın arayan çok kıymetli dostlarıma her şeyden önce bir teşekkür etmeyi çok önemli buluyorum. iki bin onda Ankara Barosu'na yönetim kurulu üyesi seçilirken bu destek başlamıştı. Bugüne kadar bir dakika bile yalnız bırakmadılar. Ee, çok ama çok teşekkür ediyorum hepsine. Bir tek şeyi söyleyebilirim. üç yıllık bir süreç var önümüzde. Destekleyenlerin, oy verenlerin hiçbirisinin muhtaç, e, mahcup olmayacağını, verdikleri oydan dolayı bir sorun yaşamayacaklarını, kafalarını yere indirmeyeceğimizi çok net olarak taahhüt edebilirim. Tekrar herkese çok teşekkür ediyorum efendim. Sağ olun. Vermem.
Başkanım ilk yapacağınız iş.
İlk yapacağımız iş tabii başkanlık katı avukatlara kapalı. Öncelikle başkanlık katını avukatlara açarak e, Türkiye Barolar Birliği Türkiye'deki avukatların ve stajyer avukatlarındır öncelikle. Buranın hiçbir kapısı, hiçbir koridoru, hiçbir salonu hiçbir avukata kapalı olamaz. O sebeple öncelikle yapacağımız iş buranın kapıları açılacak ve gerçekten ve gerçekten nasıl ulaşılabilir bir Türkiye Barolar Birliği olduğunu herkes görecek. Teşekkür ediyorum efendim. Sağ olun.
Evet, Türkiye Barolar Birliği seçiminde Erinç Sağkan'ın başkanlığında seçim kazanıldı arkadaşlar. Oy dağılımı ile ilgili bir bilgi edindik mi şu ana kadar Zübeyde?
Ee, yüz seksen bire yüz elli dokuz Erinç Sağkan'ın kazandığı bilgisi var ama net değil. Bu arada burada internet problemi de var.
Ama izleniyor şu anda.
Ee, şu anda Erinç Sağkan tebrikleri kabul ediyor. Aynı zamanda da dilersen izleyicilerimizle paylaşalım.
Tamam. Biz diğer başkanlarımızdan bulalım.
Ee,
Diğer başkanlarımız nerede? Aa, İzmir Başkanı var. Aa, merhabalar. Özkan Başkan burada. Özkan Başkan merhabalar.
Yer değiştirelim, siz daha rahat alırsınız.
Aynen. Başkan merhabalar. Sizden mi demeç alalım başkanım?
Merhaba. Demek istiyorsunuz.
Evet.
E, Türkiye'ye umut olsun diyorum. Hukuk devleti ve demokrasi için, avukatlar için yeni bir e, mücadele başlıyor. Pazartesiden itibaren hep birlikte daha iyiye ulaştırmak için, ülkenin demokrasisinde ve hukuk devletinde bir umut olabilmek için, yurttaşlarla birlikte yürüyebilmek için yola çıkacağız. Ee, güzel günler bekliyor bizi. Bu sanıyorum ki Türkiye'nin önümüzdeki günleri için, e, daha sonra yapılacak seçimler için bir örnek teşkil edecek.
Özkan Bey sesiniz gitmiş bu arada. Gün içerisindeki tempodan mı kaynaklanıyor?
Ee, e biraz öyle oldu. Biraz öyle oldu.
Tebrik ediyorum tekrar.
Yalnız yalnız bugün olsa iyi.
Bayağı bir uzun süre oldu ama.
Uğraşıyoruz, uğraşıyoruz.
Çok teşekkürler. Kolay gelsin.
Güzel günler kolay gelmiyor ama mutlaka geliyor. Onu unutmamak lazım.
Haydi merhaba.
Aa, ne haber, sen miydin ya kardeş?
Benim benim başka kim olacak abi? Her yerdeyiz.
Hayır, sesini tanıdım dedim, Allah Allah.
Evet başkan hangi başkan?
Şey, İzmir Baro Başkanı.
Hangisi? Öyle Özkan Bey.
Konuştuğun.
İzmir Baro Başkanı.
Evet. Kimi istiyorsun?
Kim var? Hangi baro başkanı görebiliyorsun başka?
Diyarbakır Baro Başkanı buradaydı da.
Abi işte görebildiğimi söylüyorum. Evet şu anda baro e, Erinç Bey şu anda tebrikleri kabul ediyor.
Açıklamayı bana da şey yap.
Şu anda canlı verdik.
Öyle mi?
Evet. YouTube'dan canlı verdik. Veriyoruz da hala.
Çıkartayım mı? Çünkü sesin duyuluyor oradan konuş, konuştuğumuz zaman.
Kablo sende mi kalsın bende mi? Sende. Ben tutabilirim artık. Buyur, kimin bana muhabbeti. Muhabbet ediyorum. Ben istemedim. Ben o anda öyle pozisyon gerekti. Şey, Erinç Sağkan istemişini yirmi üç derece verdi diyebiliriz aslında. Diyarbakır eski baro başkanı. Hatırladım. Hemen. Canım ters verdin. Tamam hazır.
Ee, Türkiye Barolar Birliği'ndeki seçimi Erinç Sağkan e, kazandı ve şu anda konum e, önceki Diyarbakır Barosu Başkanı Ahmet Özmen var ve aynı zamanda delegesinde. E, iki bin on üçten sonra bir değişim geldi. Türkiye'deki değişim barodan start aldı diyebilir miyiz?
Ya aslında bugün biliyorsunuz Türkiye Barolar Birliği son birkaç yıldır işin açıkçası mevcut e, yönetimin aldığı tutumlar noktasında e, birçok eleştiriye maruz kalmıştı. E, birçok gelişen toplumsal ve siyasal meseleler karşısında e, çoklu baro meselesi ve diğer e, hukuksal meseleler, yargının bağımsızlığı, tarafsızlığı gibi e, can alıcı, olmazsa olmaz tutumlar karşısında e, Türkiye Barolar Birliği'nin e, takınmış olduğu tavır icraatları hem barolar nezdinde de hem de toplumun e, birçok kesimi içerisinde bir eleştiri noktasındaydı. E, seçim öncesi atmosfer aslında buydu. E, bugün üç yüz kırk sekiz delegenin katılımıyla e, bir seçim yapıldı. E, mevcut Ankara Barosu Başkanı olan Erinç Bey e, seçimi kazandı. Ben <clears throat> Diyarbakır Barosu <clears throat> delegesi olarak, e, Diyarbakır Barosu Başkanlığı yapmış bir avukat olarak e, aslında e, bu andan itibaren Türkiye Barolar Birliği Başkanı olan Sayın Avukat Erinç Sağkan'ın ve yönetime seçilecek e, diğer meslektaşlarımızın özgürlük, demokrasi, insan hakları ve adalet mücadelesi vermesi gerektiğini düşünüyorum.
Şöyle Ahmet, e, şu hemen araya girmek istiyorum ben. Sen e, Tahir Elçi katledildikten sonra Diyarbakır Barosu Başkanlığı görevini aldın.
Evet.
Ve dün yapılan konuşmalarda aslında Erinç Sağkan da Feyzioğlu'nun e, Tahir Elçi'nin e, davasındaki e, davasına herhangi bir katkı sunmadığını ve bunun bu cinayetin aydınlanması için baro başkanlarının mücadele verdiğini ve Feyzioğlu'nun onların yanında olmadığını, yalnız bıraktığını söyledi. Bu noktada da aslında bir e, değerlendirme rica edeceğim senden.
Ya aslında Tahir Elçi dosyasını biliyoruz. Canlı yayında katledilmiş. Öncesinde e, sözleri nedeniyle linç edilmiş, afişe edilmiş ve sonrasındaki e, total kırk günlük bir sürede canlı yayında öldürülmüş. E, hakkı, hukuku, adaleti, barışı, kardeşliği savunan bir entelektüel, bir hukukçu, bir baro başkanıydı. E, Türkiye Barolar e, Birliği'nin mevcut pozisyonu ve tutumu duruşmalar açısından değerlendirirsek, e, yani e, herhangi bir Tahir Elçi'nin biliyorsunuz Diyarbakır Barosu'nun hazırlanmış olduğu, İngiltere'de hazırlamış olduğu bir rapor üzerinden bir dava açıldı. Eksik de olsa, yanlış da olsa, noksan da olsa e, failleri bulmaya, arkasındaki karanlık odakları aydınlatmaya yönelik bir dava olmasa dahi bir dava açıldı. Türkiye Barolar Birliği e, ne yazık ki e, görülen duruşmalara katılım göstermedi. Hani bunu söylemek gerekiyor. Ama Türkiye Barolar Birliği'nin Tahir Elçi dosyasında yeni yönetimin sergileyeceği tutum, e, duruşmalara katılmak veya her yirmi sekiz Kasım'da e, gelip anmada bulunmak değil. Cinayetin aydınlatılması, gerçek faillerin ve arkasındaki odakların bulunması noktasında ısrarcı olmak, Türkiye'deki seksen bir baroyla birlikte hareket ederek e, bu cinayetin üzerine gitmek, E, devlet kurumlarını, bu işi çözmekle mükellef olan, sorumlu olan devlet kurumlarını e, bu cinayetin aydınlatılması noktasında hareket geçirmek. Sevgili Tahir Elçi'nin bir sözü vardı. Diyarbakır polisinin aydınlatamayacağı bir olay yoktur. Aydınlatmadığı bir olay vardır. Bu sözü şiar edinerek Tahir Elçi e, soruşturma dosyasını Diyarbakır Barosu'na destek vererek demin de söylediğim gibi seksen bir baroyla oluşturacağı kamuoyuyla o kurumları bu cinayete aydınlık kazanmak üzere zorlaması gerekir.
Barolar Birliği'ndeki bu değişimle birlikte eminim sizler de e, gerekli olan, olması gereken desteği bulacaksınızdır. Çok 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 teşekkür ediyorum ben. yirmi üç derece izleyicileri aslında şu an çok teşekkürler. E, şu anda baroda bir bayram havası var diyebiliriz.
İstanbul Baro Başkanı İstanbul Baro Başkanı Mehmet Durakoğlu.
E, Mehmet, Mehmet Urak Bey.
Evet. Mehmet Bey. Mehmet Bey.
Mehmet Bey.
Sayın Başkan.
Şöyle hemen bir demeç alalım. Bu e, değişimi nasıl değerlendireceksiniz?
Yani Türkiye'de yargı krizinin bulunduğu bir ortamda böyle bir değişikliği sağladık. Bu çok önemli. Yargı açısından çok önemli. Avukatların çok ciddi sorunları vardı. Türkiye'de savunma hakkının son derece kısıtlı bir döneme doğru girdiği, otoriter yönetimin e, öncelikle avukatların üzerine yürüdüğü bir dönemde gerçekleştirdik. Onunla ortak olan bir yönetimi burada yönetimden uzaklaştırmış olduk. Bu açıdan çok önemli. Ve ben öyle sanıyorum ki yani Türkiye'deki değişimin e, hangi ölçülere geldiği ve hangi noktada bulunduğu açısından son derece önemli. Yani e, avukatların örgütlü gücünün e, bir yönetim değişikliği gerçekleştirdiğinin çok ötesinde anlaşılması gereken bir büyük değişimin bugün burada gerçekleştiğini sanıyorum. Bu açılardan değerlendirmek lazım.
Aslında Türkiye tam da değişimin sancılarını çek- çeken bir noktada. E, Türkiye'deki değişim e, baro e, barodaki başkanlık değişimiyle birlikte start aldı diyebilir miyiz? Özellikle yargı anlamında.
Aynen. Yani e, söylediğim gibi sadece bu açılardan değil. Bu açılar önemli. E, yani mesleki açıdan önemli, avukatlar açısından önemli. E, ama dediğim gibi yani Türkiye giderek otoriterleşen bir yönetim tarzı içerisindeydi. Bu yönetim tarzının kendi içerisinde otoriterleşmesinin yargıda önemli bir rolü vardı. Ee, özellikle de siyasal iktidar yargıyı siyaset stratejilerinin bir parçası olmaya dönüştürmüştü. Ona karşı çıkan baroların üzerine yürüyüp onları çoklu baro şeklinde örgütlemişti. Ee, bugün biz burada e, Türkiye avukatlarının İstanbul Barosu olarak yüzde elli, yüzde otuz üçünü, üçte birini temsil eden bir grup olmakla birlikte genel kurulda sadece yüzde dört oranında temsil edilmiştik. Bütün bunları bir araya topladığınız zaman kazanılan zaferin aslında ne anlama geldiği çok daha e, iyi anlaşılıyor diye düşünüyorum. Türkiye değişiyor.
Bir şeyler değişiyor ve bu değişimin belki de e, kıvılcımları ortaya çıkmıştı ama bugün artık o kıvılcımların bir yangın yerine dönüşebileceğini görebiliyoruz. Değişecek ve e, Türkiye'de yargı da bağımsız olacak. Bağımsız yargının örgütlendiği bir anlayış içerisinde yürüyeceğiz.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, e, Türkiye Barolar Birliği'nde yüzler gül-, gülüyor, bir bayram havası var adeta dedik. İstanbul Baro Başkanı e, biraz önce çok önemli bir şey söyledi. Türkiye aslında değişiyor. Şu ana kadar değişimin kıvılcımları vardı belki ama bundan sonra bu artık alev olup yanacak dedi. Evet, belki de Türkiye e, değişimin sancılarını yaşadığı bu dönemde e, merhaba.
Merhabalar. Kolay gelsin.
<laughs> Evet, aslında biz burada herkesin e, bu değişimle alakalı e, görüşlerini almak istiyoruz. Şu anda
Şu çarpıya bassana üstteki.